Ben de sizden başka doktor istemiyorum Orhan Bey. Sağ olun. Sizin sayenizde hala hayattayım.
Eksik olmayın. Ama e, yani Mesut Bey aslında biz ilaçlar sayesinde biliyorsunuz bu hastalığı artık yenmek üzereyiz zaten. Ve sizi yönlendirdiğim meslektaşım gerçekten çok iyi bir onkologtur. Hiç aklınız kalmasın. Ben zaten uzaktan sizin durumunuzu takip edeceğim. Tamam mı? Kusura bakmayın. Böyle oldu maalesef.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Hadi gel. Terasa çıkalım, aşağıdakilere leblebi atalım. Hı? Ne yapıyorsan bırak, sonra devam edersin hadi.
Edemeyiz be doktorcum ya. Ben çünkü hastalarımı başka doktorlara sevk etmek zorundayım. Reçete yazamayan bir doktorum ya ben artık. Kapatıyorum ben artık dükkanı.
İyi aman ben de vallahi aşırı bir tepki verirsin diye korkuyordum.
Ulan sen altındaki doktorlardan birine izin vereceksin de o beyzadeler gelip bana yardım edecekler diye ben burada kanser hastalarını sonsuza kadar bekletemem. Tamam mı?
Doktor bırak Allah aşkına, ne kadar bekledin? Bir yarım saat, bir saat bir şey.
Üç saat ulan üç saat. Üç saattir bekliyorum ben burada. Birisi gelsin diye. Kimin ne zaman geleceği belli değil. Ne yapacaktım? Tabii ki sevk ettim hastalarımı. Sizi mi bekleyeceğim?
Üç saat, dört saat ne olacak ya? Öldü mü? Ölen var mı? Kimse öldü mü doktor?
Allah'ım sen bana sabır ver. Bu sefer ölmedi, bu sefer.
İyi tamam, Zeynep boşa çıktı. Al. Ne istersen yaptır gelsin.
Öyle mi paşam? Öyle mi? Şimdi senin programına uyuyor diye ben hayatıma devam edebiliyor muyum yani? Çok teşekkür ederim ya.
İyi ne olur böyle bağırınca, yüksek sesle şey yapınca oluyor mu?
Suç işledin Ateş, suç işledin abi.
Ne yapayım? Gidip teslim mi olayım? Ne yapayım?
Ol! Yap! Bir şey yap, bir şey yap ama. Git Mahir'e de ki benim ilaçlara karşı zafiyetim var ama ben yardım alacağım de.
Yardıma ihtiyacım yok benim.
Ateş çık dışarı. Allah aşkına çık dışarı. Çık dışarı.
Bu adamın bize, hepimize yaptıklarından dolayı bana kendimi suçlu hissettiremezsin.
Suçlu hissediyorsun zaten sen. Bu senin omuzlarını ağrıyor ya. O bastonundan değil. Vicdanının yükü o senin. Eziliyorsun altında. Bak bugüne kadar sen vicdanının sesini bir şekilde dinliyorsun diye hep bu şakalarını, hep bu yaptıklarını sineye çektim. Ama bu sefer bir kere lan bir kere benim bir kere sana işim düştü. Hem de senin yüzünden sana işim düştü. Ben de bekledim bakalım bana yardım edecek mi etmeyecek mi diye. Etmedin. Aşk olsun sana. Bana da ders olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.